Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ambar oynuyoruz. İyi seyirler diliyorum. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oyun kastı. Al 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 şunu. Koydum lan.
Team match, let's go.
Alalım, tamam. Olmadı. Bir geldik.
Reloading!
Sen nereye gidiyorsun kardeşim?
For the first time!
Sen kime bakıyorsun? Sen kime yani? Onları. Oy. Öldü. Aa, lan. Görmedi beni. Lan öleceğim. Hadi be. 0-1 hayran. Aynen. Geldi. Sen nereye kaçıyorsun? 5. Güzel gidiyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bu da değdi. Şunun şeyini. Lan nerede bu? Vurmuş. Ben
Enemy down!
Hayır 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 hayır, yapma yapma yapma. Ölme ölme ölme. 0-1 hayran beni bir sal sal. Şurada video çekiyorum.
Killing spree for the red team!
Önümde oyun kastı. Lan.
The red team's streak has just been terminated. Target down!
Yallah lobi yallah. Herkes burada mı gelir ya? Allah.
Bu oyunda araba değil ha. Önden vuramıyor kimseyi. Aa, nasıl? Kastı.
Killing spree for the blue team. The blue team is in the lead.
Önümde. Vurdu kesin. Oyunda değil işte. Oyun çok pis kasıyor. Güncelleme geldi. Oyun daha da kasmaya başladı. Oyun kasıyor ya. Beni görmemiş. Tüh tüh tüh. Tüh. Vur. Oha. Oha. Lan.
No mercy.
Arkadaşlar ben tam şuradayım. O nasıl beni vurabiliyor?
Target down. Expired.
Önümde. Kalkamadım ben. Gel. Kar 98'de kar 98. Nerede? Arkamda. Son bir mermi alırım. Alamadım. Öbür silaha geçilmiyor. Ha, gelecek AKM ile vuracak. Ben biliyorum. Sen gel şimdi. Şimdi yemedim mi bak? Kaçmış oradan. Göster bir daha. Olmadı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
İki kişi dalıyorlar arkadaş. 1-7. Kanka. Bak oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. 30'a 30. Son 10'a 10. 10 kill. Bir kaldı. Şimdi ben başlayacağım da. İkinci kill'i de onlar aldı. Oy. Öbürsü de oy. Arkadaşlar bekleyin, hemen ben geliyorum. Oyun çok pis.
Arkadaşlar ben geliyorum gene. İki. Arkadaşlar geldim. Oy. Oyun kastı, hayır. Şimdi olmaz. Evet, güzel. Öbürsünü de almamız lazım. Son bir iki kimse. Hayır. Olamaz. Güzel videodu. Lobiye dönek bir. Arkadaşlar yeni kutu geldiğinde bunu birlikte açacağız. İnşallah güzel şeyler gelir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.